Nasıl daha iyi odaklanabilirsin? yedi tane madde ile ve örnekleriyle açıklıyor olacağım şimdi. Birincisi, etrafındaki tüm dikkat dağıtan şeyleri kaldırman gerekiyor. Bu masanın etrafını temizle anlamında değil. Yani mesela etrafında bir televizyon açık olabilir ve sen o an onu farkında olmayabilirsin. İşi yapman gereken işe kapılıp da o televizyonu kapatmayı unutmuş olabilirsin. Ama başlamadan, masaya oturmadan önce o televizyonu kapadığından, telefonunu başka bir yere koyduğundan emin olman gerekiyor. Genelde etrafındaki eşyalar ve yapılacak işler insanların dikkatlerinin dağılmasına sebep olur. Mesela bir mesajın gelmesi, Instagram'a hadi on saniye için şu kişi ne paylaşmış diye girip de bakmak. Bunların hepsi çok büyük dikkat dağınıklığı. Ve sen o bir saniyeye gireceğim diye girip de aslında orada beş dakikanı geçirebilirsin ki bunu yüzlerce defa yapmışsındır. Bundan sen de kendin çok iyi biliyorsun yaptığını. O yüzden bunu yapmamaya dikkat etmelisin. Aynı zamanda aynı atmosfer içerisinde olmak ve çalışma masana oturduğunda başka şeylerle ilgilenmemeye özen göstermek. Benim çalışma masama ben oturduğumda burada sadece çalıştığımı biliyorum. Buraya oturduğumda Instagram'da, telefonda gezmiyorum. Gidiyorum kanepeye oturuyorum veya arkamdaki koltuğa oturuyorum veya yemek yeme masasında o tarz işleri yapıyorum. Sadece çalışmam gerektiğini biliyorum masaya oturduğumda ve o disiplini koruyabilmek de gerçekten önemli. İki, bir işle uğraşırken diğer işleri tam anlamıyla bırakabilmek. Bu konuda ben çok sıkıntı çektim ve hala da çekiyorum. A D H D dediğimiz konsantrasyon problemi var birçok insanda gerçekten de. Ve teknoloji de geliştikçe, sosyal medya e, platformları da geliştikçe bu da birçok insanda artışa da sebep oluyor aynı zamanda. Peki ben bunları nasıl yeniyorum? E, nasıl kendimi bu konuda disipline etmeye çalışıyorum? Tabii ki de on üzerinden on olduğum söylenemez bu konudaki disiplin konusunda ama belirli yöntemlerim var ve o yöntemleri uygulamaya çalışıyorum. İşlerin arasında zıpladığın zaman yüksek ihtimalle kaçırdığın çok önemli yerler olacak. Tam anlamıyla aklını vermediğin zaman inovasyon yapman çok zorlaşacak. Veya bir şeyleri aklında tutman da çok zorlaşacak. Örnek veriyorum, mesela ben YouTube videoları yaparken aynı anda aklıma Amazon ürünleri de geliyor bazen. eBay'de şunu satayım, Amazon'da bunu satayım, şununla şu işi yapayım, bununla bu işi yapayım. Bu tarz şeyler aklıma gelmiyor mu? Geliyor. Eminim ki sizin kendi işlerinizle alakalı da başka bir şeyle uğraşırken bambaşka bir şey aklınıza geliyor ve o an hayal dünyasında ona kapılıyorsunuz bir anda. Ona kapılmadığınızdan emin olmanız çok önemli. Bu sizi başka web sitelere sürükleyebilir. O an bir şey üzerine çalışıyorsanız, bir şey okuyorsanız ya bir saniye şuna da bakayım demenize sebep olabilir. Ama dediğim gibi o bir saniyeler her zaman en az beş dakika on dakika sürüyor. Bazen yarım saat bir saat sürdüğü bile oluyor. Bunu da hepimiz çok iyi biliyoruz. Peki bir işle uğraşırken başka işleri yapmama problemini nasıl çözebilirsin? Gününü ikiye veya üçe bölebilirsin. Veya dörde de bölebilirsin. Çünkü bazı bazılarımızın uğraşacak gerçekten çok fazla şeyi var. Hem okulla uğraşıyorsun, hem sporla uğraşıyorsun, hem bir şeyleri araştırman gerekiyor, kitap okuyorsun, işlerini yapman gerekiyor veya sadece işle uğraşan bir insansındır. Ama o işle uğraşıyorsun, yanında başka bir yan işin var. Onun dışında yeni yapmak istediğin bir işin var. Onun dışında sana gerçekten para getiren işin var. Hani dört tane beş tane farklı şeylerle uğraşan insanlar var ve ben de bunlardan bir tanesi olaraktan günümü üçe veya dörde bölmek çok yararlı oluyor.
Öğleden önceki vaktimi tamamen şuna ayıracağım. Örnek veriyorum, ben yedide kalkan bir insanım. Saat sekiz buçuk gibi masaya oturabiliyorum genelde. sekiz buçuktan on ikiye kadar şu işimi hallediyor olacağım. on ikiden de beşe kadar şu işimi hallediyor olacağım. Sonra ara vereceğim. Sonra sekizden de on ikiye kadar da şuna bakıyor olacağım diye üçe ayırdığım zaman veya hatta bazen dörde bile ayırmak, ayırmam gerektiği zaman oluyor. Gayet faydalı oluyor bu tarz. üç arkadaşlar, Forest App diye bir uygulama var. Bu uygulamayı belki biliyorsunuzdur. Türkiye'de gayet popüler olduğunu e, söylediler bana daha önce. Ve bu Forest App'i arkadaşlar şimdi size yan tarafta açıp gösteriyor olacağım. yirmi beş dakikalık aralıklarla çalışıyor olabilirsiniz. Buna Pomodoro deniyor. Ha, benim işime yarıyor mu? Çok yaramıyor. yirmi beş dakikalık e, aralıklarla çalışmak işime yaramıyor. Çünkü benim işlerim genelde yirmi beş dakikada hallolmuyor. Genelde elli dakikada veya bir buçuk saatte hallolan işler. Bu yüzden ben iki yirmi beş dakikayı peş peşe yapıyorum. Çok yüksek ihtimalle yüzde doksan öyle yapıyorum. Sonra ardından mola veriyorum. on dakikalık, on beş dakikalık, bazen yirmi dakikalık bile mola verebiliyorum. Bu tarz bir saat totalde çalışmış oluyorum. Çünkü yirmi beş dakikadan sonra bir beş dakikalık ara verirsem eğer o benim dağılmama sebep oluyor çok fazla. O yüzden illa kendinizi Pomodoro yapacağım diye zorlamayın. Ben de daha önce zorluyordum Pomodoro, Pomodoro çok iyi çalışma tekniği falan diye. Ama insan denedikçe e, tecrübe kazanıyor ve görüyor gerçekten kendisinin için ne iyi, ne iyi olup olmadığını. Ama dediğim gibi bazı insanların çok işine yarıyor Pomodoro. O yüzden bu app'in içerisinde Pomodoro'yu yapabilirler. E, bu app'i ben ne olarak kullanıyorum? Benim nasıl işime en çok yarıyor? App'in içerisinde bir Deep Focus modu var arkadaşlar. Yan tarafta da gördüğünüz üzere bu modu aktifleştirdiğiniz zaman o app'in dışarısına çıkıp da başka app'lere girmenize izin vermiyor. Yani bu app'in amacı bu arada siz ağaç yapıyorsunuz. Arkadaşlarınızla da yapabilirsiniz, kendiniz de yapabilirsiniz. Ağaçları köyünüzün içerisine dikiyorsunuz kısaca ve o ağaçlar geliştikçe işte kendinizi bu şekilde track etmiş, yani takip etmiş oluyorsunuz. Geriye dönüp baktığınızda da e, bayağı bir hoşunuza gidiyor açıkçası. Bu güzel bir kendinizi ödüllendirme şeyi. İşte bakıyorsun böyle, aa, bu hafta ne kadar başarılı, e, kaç tane yirmi beş dakikalık seans bitirmişim veya elli dakikalık seans bitirmişim gibisinden e, düşünebiliyorsunuz ve bu Deep Focus modu da sizin Instagram'a girmenizi, WhatsApp'a girmenizi, başka diğer ne platform varsa onlara girmenizin hepsini engelliyor. Eminim ki eğer bilmiyorsanız çok yardımcı olacaktır size. Açıkçası tam para verdim mi vermedim mi bu uygulamayı hatırlamıyorum ama galiba iki buçuk dolar tarzı bir rakam vermiştim. Kesinlikle tavsiye ederim. Lütfen gidin verin o rakamı ve neyse ücreti, bunu uygulamaya başlayın. Gerçekten büyük bir değişiklik göreceksiniz eğer sosyal medyadan kendinizi alıkoyamıyorsanız. Dördüncü madde, büyük bir projeyi küçük adımlara ayırmak. Bu da çok önemli bir şey arkadaşlar. Bu bazı insanlara çok yardımcı olacaktır ama bazı insanları da mahvedecektir diyebilirim. Yani gününü gerçekten verimsiz geçirmesini sağlayabilir. Ama benim birçok alanda işime geliyor. Şöyle, bunu biraz sizin kendiniz fark ediyor olmanız lazım. Bir işi adımlara ayırmanız gerekiyor mu gerekmiyor mu? Çünkü bazen bazı durumlarda o işi sadece gidip yapmak gerekiyor ve planlamanıza sonradan eklemeniz gerekiyor. O anda masaya oturup direkt onu yapmaya başlamazsınız eğer, planlamasıydı, o suydu, yazdın, ettim, şuydu buydu, yirmi beş dakika geçiyor, bazen bir saat geçiyor.
Enerjiniz kalmıyor, yapma isteğiniz kalmıyor, motivasyonunuz düşüyor. O yüzden planlamaya çok fazla vakit ayırıp ayırmadığınızı sizin kendiniz gözlemlemeniz lazım. Planlamalarımı birazdan göstereceğim size nasıl yaptığımı. Çok detay ve disiplinli çalışıyorum. O da bazen tabii kötü sonuçlara sebep olabiliyor. Mesela bu konu hakkında çalışacağımı biliyorum dediğiniz bir konu düşünün. Bu konu bugün çalışmam lazım. Bu konu hakkında iş de olabilir, okul da olabilir, her neyse yapmam gerekiyor. Ama tam olarak ne yapmanız gerektiğinin her adımı aklınızda değil. O adımları hem haftalık hem de günlük olacak şekilde bölmek işinize yarayacaktır. Ben hem haftalık hem günlük olarak bölüyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Önce şunu göstereyim. Bu haftalık bölmede arkadaşlar e, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Bu forma girmiyorum çünkü bu form hakkında bir YouTube videosu çekmiştim. Bunu sizlere koyuyorum buraya. Siz gidip de ulaşabilirsiniz bu formu nasıl yapacağınız üzerine. Ve haftalık olan adımlar, bu form her hafta yenileniyor. Buradaki yapılması gereken görevler ve haftalık olarak arkadaşlar bunlar yenilendikçe üzerine çek atılıyor. O hafta ne yapmam gerektiğini bu şekilde sağlamış oluyorum. Ve bir de günlük kısım var. Günlük, günlük kısımda da ne yapmam gerektiğini de böyle küçük bir defterim var arkadaşlar. Bu defteri Beymen'den aldım. Gördüğünüz üzere. Nasıl bir Beymen defteri onu da şu şekilde göstereyim. Bunlar bir yıllık alıyorsunuz. Şöyle her aya bölünmüş bir şekilde yıllık geliyor. Yılbaşı indiriminden almıştım. Tam olarak yüz yirmi dokuz T L verdim. Yani fiyatı da bence çok çok uygun. Acayip kaliteli bir defter. Elinizde olunca hoşunuza gidiyor. Tüm aylara bölünmüş bir şekilde altmış sayfalık küçük küçük defterleriniz oluyor. Burada ne yapıyorum ben? Gördüğünüz üzere kendi yapmam gerekenleri yazıyorum. Bunlar günlük, her güne ayrı bir şekilde ayrılıyor. Bazı farklı notlar da var aynı zamanda. Ve onların üzerine yaptıkça çizgi atıyorum. Bu şekilde günlük ve haftalık projeleri mutlaka adımlara ayırmanız gerekiyor. Beşinci maddemiz, kendinizden gerçekçi hedefleri bekleyin. Kendinizden çok fazla şey beklemeyin arkadaşlar. Bu da bence gayet önemli bir e, hedef. Çünkü kendinizden çok fazla şey beklediğiniz zaman o eğer onları yapamadıysanız, accomplish edemediyseniz, başaramadıysanız motivasyonunuz çok düşüyor. O yüzden kendinizden gerçekçi şeyler bekleyin. Mesela bir günde on beş on altı saat çalışıyorum diyenler var. Bazen bana gerçekten oluyor. Ben on beş on altı saat boyunca e, ofiste duruyorum. Peki onun kaç saati gerçekten verimli oluyor diye baktığınızda, yani sabahki üç dört saat çok verimli oluyor. Ondan sonrası hep kolay işler. Belki bir üç saat daha üzerine ekleyebilirsiniz. Gerçek anlamda verimli olacak şeylerden bahsediyorum. Yani benim maksimum günde harbiden verimli geçirdiğim saat oranı altı ve yedi arasında değişiyor. Onun dışındaki yaptığım şeyler basit, ezbere işler. Bilgisayarda dizayn işleri olabilir, kitap okuma olabilir. Onun dışında küçük küçük aklınıza gelebilecek müşteri hizmetleri olabilir, insanların problemlerine cevap verme tarzı. Hep bildiğim şeyler. Ama yeni bir şey öğrenmem gerekiyorsa veya zor işlerin hepsini sabaha koyduğumdan emin oluyorum. Bir insanın sonuç olarak günde sekiz, on, on iki saat çalışıyor olması full konsantre olarak imkansız arkadaşlar. Siz kendinize Ben bugün on beş saat on altı saat çalışacağım diye bir söz veriyorsanız bu çok gerçekçi bir şey değil. Olay fazla çalışmak değil, emin olun ki akıllı çalışmak. Peki nasıl akıllı çalışabiliriz diye sorarsanız da en basit cevabı büyük işleri önden yaptığınızdan emin olmanız gerekiyor. Çünkü bu şekilde akıllı çalışmış oluyorsunuz ve büyük işler önden bitince arkaya küçük işleri koyup daha ezbere işleri koyup onları da beyninizi çok kullanmamanız gerektiği için onları da bitirmiş oluyorsunuz nasıl olsa. Altıncı maddemizde kendinizi ödüllendirmek arkadaşlar. Bu da çok önemli bence. Ben nasıl kendimi ödüllendiriyorum? Mesela sevdiğim işleri çalışma şeylerinin arasına koyuyorum. Gidip de müzik dinleyerek yürüyüş yapmak benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü hedeflerimi düşünüyorum. Almak istediğim şeyleri düşünüyorum. Almak istediğim evlerin resimlerine bakıyorum yürüyüş yaparken. Yani tek başıma olması da önemli bir şey bu arada. Almak istediğim arabaların resimlerine bakıyorum. Birçok şey yapıyorum yani ve o anda müzikle yürümek böyle, hatta hiç yürümediğim yerlerde yürümek de çok hoşuma gidiyor. Spora gitmek olabilir, yemek yapmak olabilir, film izlemek olabilir, bir documentary izlemek olabilir. Her şey olabilir. Bu tarz bir şeyle kendinizi ödüllendirebilirsiniz. Yedinci şey de buna çok benzer. Yedinci maddede kendinizi bir ödüllendirme biçimi, yapmanız gereken şeylerin hepsini yazmak ve onların üzerini çizmek arkadaşlar. <laughs> Gerçekten çok önemli. Bunu büyük iş adamlarına sorsanız da yüksek ihtimalle aynı şeyi söylerler. Ne kadar önemli olduğunu ve bunu yapmadığınız zaman dönüp de bir arkanıza bakamıyorsunuz. Bugün ne bitirmişim veya dün ne bitirmişim veya aylar öncesinde ne yapmışım diye. Ama bunu yaptığınız zaman gerçekten arkaya dönüp baktığınızda kendinizle gurur duyup mutlu olabiliyorsunuz. Ya ben şundan çok mutlu oluyorum arkadaşlar bunu yapmaktan. Bunu bir ara yapmayı bıraktım. Sadece dijital ortamda denedim ve test ettim kendime. Gerçekten hoşlanmadım. Sadece dijital ortamda olması iyi değil. Dijital ortamda Notion kullanıyorum, belki biliyorsunuzdur. Ee, hala kullanıyorum ama bunu hem dijital hem de fiziksel olarak tutmak bence önemli. Tabii bu benim şahsi fikrim. Ee, fiziksel olarak tuttuğumda rahat ediyorum ve onların üzerini çizmek gerçekten beni çok şey yapıyor, motive ediyor, mutlu ediyor. Bir şey daha bitirdim, bir şey daha bitirdim, hadi bir şey daha bitirdim dediğinizde daha da fazla şey yapma isteği geliyor. O da tabii önemli bir şey ama bilgisayarda olduğunda sadece check atıyorsunuz. O da ne kadar ne kadar motivasyonunuzu arttırabilir ki yani bir tane tuşa basıyorsun, check atıyor oraya. O da tabii ki dediğim gibi o kadar da motivasyon arttırmıyor. Bu video bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da kendi düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Siz nasıl konsantre oluyorsunuz? Daha fazla örnekleriniz varsa mutlaka benimle paylaşın. Görüşmek üzere.